Kızının böyle üzgün olmasının sebebi suç üstünde yakalanması.
Ne? Suç üstünde mi? Nasıl? Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Bilmezsin tabii. Yaptığı edepsizliği anlatsam inanamazsın bile. Şu gösterdiği masum yüzü tamamen sahteymiş. Gerçek yüzünü görene kadar ben de...
Bir dakika. Böyle laflar etmeyi bırak da ne diyeceksen de. Kızım ne suç işlemiş?
Ne mi işlemiş? Utanmazlığın sınırlarını bile aşmış kızın. Evli olmasına rağmen başkasının yanında ne işi var sor.
Bir dakika dur. Bir dakika. Kızım hakkında bu şekilde konuşmana izin veremem. Ne demek istiyorsun? Kızım hakkında nasıl bu şekilde düşünürsün?
Ben de başta böyle dedim. İlk şüphelendiğim zamanlar kendime kızdım ve dedim ki hayır. Vaşeli öyle bir kız değil. Vaşeli böyle bir şeyi asla yapmaz. Ama bugün kendi gözlerimle görünce...
Hayır olmaz. Bu dediğine inanamam. Bu doğru olamaz.
İster inan, ister inanma. Gerçekleri değiştirmeyecek. Bugün ben kendi gözlerimle onu manavla yalnız kalmışken gördüm.
Sen neler diyorsun? Benim Vaşalim ve Manav.
Evet. Kızın Vaşali manavla uzun zamandır çok yakın.
Bu nasıl bir saçmalık? Sesimizi çıkarmadığımız için buraya gelip istediğini söyleyemezsin.
Hiçbiri saçmalık değil. Elimde bu söylediğimin kanıtı var. Siz duymamış olabilirsiniz. Ama manavın oturduğu mahallede herkes bu terbiyesizliği konuşuyor. Herkesin gözü ikisinin üzerinde. Haksız da sayılmazlar. Buna kimse göz yummamalı.
Yeter. Sana karşılık vermiyoruz diye gelip kızımız hakkında böyle konuşamazsın. Bunları başka biri söyleseydi şimdiye çoktan dışarı atmıştım. Ama akrabamız olduğun için sana saygı duyup sakin olmaya çalışıyorum. Sakın bu sessizliğimi yanlış yorumlama. Ne gördüğünü bilmiyorum ama rica ediyorum mantıklı düşün. Çünkü yanılıyor olmalısın. Bu söylediklerin bizi çok incitiyor.
Hayır. Benim vazgeçmem için Vaşali'nin yaptıklarını itiraf etmesi gerek.
Onu masum görmenizi çok iyi anlıyorum ama ben mantıklıyım. Bunu size de göstereceğim. Bu ikisinin arasında bir şeyler var, göreceksiniz. Buna şahit olun.
Sen değil, bütün dünya bir araya gelse bile Manav'ın bunu yaptığına inanmam. Çünkü benim damadıma güvenim sonsuz. O çok iyi bir insan. Kızıma gelince, onu ben doğurdum. Eğitimini ben verdim. Böyle bir şey yapamaz.
Ortada bir yanlış anlaşılma olduğu belli.
Öyle mi? Siz yanlış anlaşılma diyebilirsiniz ama tek yaptığınız kendinizi kandırmak olur. Gerçekleri kabul edin. Sizin için daha iyi olur. Başka bir adamla sürekli bir aradalar ve bu kız gerçekten edepsiz.
Yeter!
Sinirlendin değil mi? Ha? Demek kızına çok güveniyorsun. Neden dönüp ona sormuyorsun? Baksana, masum olsaydı eğer böyle sessiz durup bekler miydi hiç? Madem iftira atıyorum, neden kendini hiç savunmuyor? Yüzündeki utanç ve sessizliğinden anlaşılıyor. Kesinlikle masum değil.
Daha önce söyledim, tekrar ediyorum. Eniştemle aramda öyle bir şey asla olmadı. Bunlar sadece mahalledekilerin uydurduğu şeyler.
Durduk yere mi çıkardılar? Hayır. Çünkü sen son bir aydır hep Manav'ın evindesin Vaşali. Bak Vaşali, sana son bir kez daha soruyorum. Bana bunu neden yaptığına dair tek bir sebep ver. Ben de özür dileyip burayı terk edeceğim. Soluçana, sen muhtemelen bilmiyorsun. Ama son bir ayda bizde en fazla 2 gece kalmıştır Vaşali. Gerisinde ise bize bahaneler söyleyerek çıkıp Manav'ın evinde kalmaya gitti. Neden o evde kalıyor bunu merak ediyorum. Neden hep oraya gidiyor? Görmüyor musunuz? Burada bir bit yeniği var.
Çok yazık, çok. Demek hepiniz bizi kandırdınız. Bu edepsiz kızı nasıl olur da benim oğlumla evlendirirsiniz?
Ben tüm sorularını cevaplayacağım. Bugün bu konuyu çözüme kavuşturacağım. Bana telefonunu ver.
Ben çıkıyorum. Archana, ofisin anahtarını unutmuşum, verir misin?
Hemen vereyim canım.
Alo?
Manav. Manav, hemen bizim eve gelmen gerek.
Ne oldu anne, ne var?
Hemen gelmen gerek. Gelince olanları öğrenirsin.
Tamam anne, geliyorum.
Ne oldu Manav?
Archana arayan annendi. Sanırım bir sorun var. Beni eve çağırdı.
Umarım Vaşeli ile ilgili değildir.
Gidince ne olmuş öğreneceğim. Geç kalmadan çıkayım.
Manav, ben de seninle geleceğim.
Tamam.
Bu sorunu yüz yüze çözeceğiz. Vaşali'nin kocası olarak Darmeş'in de burada olması gerek. Ara gelsin.
Neden burada olacakmış?
Neden mi? Belki olanlardan Darmeş sorumludur. Kızım yalan söylemiş olabilir. Ama eminim öyleyse de Darmeş yüzündendir. Bu yüzden sorunu çözmek için onu da dinlememiz gerekiyor. Burada olmalı. Hem yeni evli de sayılmazlar. 2 yıl oldu. Şimdiye kadar sorun yoktu. Bir anda neden böyle oldu? Hem madem Vaşali bir aydır evde yoktu, neden Darmeş bununla ilgilenmiyor söyler misin? Neden Vaşali'nin nerede olduğunu bana hiç sormadı? Ben Vaşali'nin annesiyim. Evimize geldin, kızımızı suçladın. Benim de Darmeş'i çağırmak hakkımdır. Ara çabuk gelsin buraya. Çabuk ara.
Arasam bile gelemez zaten. Mumbai'de değil, iş için Puna'ya gitti benim oğlum.
Ne zaman gitti? Daha dün tren istasyonunda gördüm. Seslendim ama beni duymadı. Şimdi düşünüyorum da belki bilerek görmezden geldi.
Hayır, bu mümkün değil. Bana Puna'ya gittiğini söyledi ve telefonunu da kapattı. Önemli bir toplantıda olmalı.
Bir dakika. Telefonu verir misin? Bak, ben de telefonu kapattım. Şimdi ben de mi iş toplantısındayım?
Ne demeye çalışıyorsun?
Oğlun belki de sana yalan söylüyor.
Öyle mi? Şu an kızının tarafını tutuyorsun.
Tutuyorum. Çünkü bu sadece onunla değil, benimle de ilgili.
Ona bildiği tüm değerleri ben öğrettim. Şimdi Darmeş'in nerede olduğunu bulalım. Vinod, Satiş'i ara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.